Evet, şu an Gürümze ormanlarındayız. Feke'ye bağlı, Adana iline bağlı. Şu an sanki Karadeniz ormanları gibi bir alan mevcut. Gördüğünüz üzere sanki Bolu Abant tarzı bir havası var. Yüksek bölgelerde ağaçlar yok. Aşağı bölgelerde sık orman var, çam ormanı. Çok güzel bir görüntü ve doğa harikası var.
Evet arkadaşlar, burası buz gibi. Sakın gelmeyin, sakın. Bir adım bile atmayın buraya. Çocuklarınız bile gelmesin. Çocuklarınızı kış kıyafetini giydirin. Öyle ısınırlar. Burası çok soğuk. Gel. Gel.
Evet, Homurlu'dayız. Homurlu'ya geldik. Normalde şu kayadan aşırı derecede su çıkıyor. Diğer Homurlu videomuz var. Orada görebilirsiniz. Ama şu an Ekim'in ortaları olduğu için artık su bitmiş. Normalde buralarda oturmamız imkansızdır. Şu küçük şelale aynı devam ediyor ama. Homurlu'nun suyu çok lezzetlidir bu arada. Çok güzel bir suyu var. Normalde buralarda oturmak imkansız yani. Normalde buradan aşırı derecede bir su akıyor şu an azıcık akan yerden. Yani burada durmamız imkansız. Buraya gelmemiz de imkansız normalde. Şöyle kayalardan fışkırıyor. Rabbimin hikmeti işte. Öyle taşlar vardır ki içerisinden sular fışkırır. Ayetini gözümüze görüyoruz. Evet. Homurlu'da hiç su yok. Wow. İlk defa hiç su olmadığını görüyorum. Tamamen kurumuş. Normalde diğer Homurlu videomuzda görebilirsiniz. Şuradaki kayanın içerisinden burada inanılmaz çok su çıkıyor. Ama şu an tamamen kuru.
Kuru çöl.
Evet. Şimdi iki kaynak var normalde burada. Biri sağda, biri solda. Sağdaki kuru. Büyük ihtimalle soldaki de kuru, hiç su olmadığına göre. Ama biz o soldaki suyun nereden çıktığını hep merak ediyorduk. Bayağı yaklaşmıştık ama en üst kısmına çıkamıyorduk sudan dolayı. Şimdi bir oraya bakalım dedik, hazır su yokken rahatlıkla çıkabilir miyiz? Çünkü normal zamanda da başkaları çıkabilir ama bizde iki çocuk olduğu için iki çocuk da öyle bir yere çıkmak imkansız. O yüzden çıkamamıştık. Şimdi deneyeceğiz bakalım ne bekliyor bizi. Gidelim ve görelim.
Oradaki su niye azaldı acaba?
Şimdi karlar yağıyor, sonra karlar eriyor ya, bu su çoğalıyor. Şu an kar hiç kalmadığı için bitmiş su ve biz içerisine kadar girmiş olduk. Normalde şu çizginin olduğu yere kadar su var burada.
Hayır.
Evet, tabii ben mağaranın ilerisine gitmeye asla cesaret edemem.
Hayır.